Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Watch 3 akıllı saatimize fotoğraf nasıl yükleyebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Uygulamamızı açtıktan sonra şuradaki ayarlara geldik ve albümü tıklıyoruz. Daha sonra resim seçmemiz için bizi telefonumuzun galerisine yönlendiriyor ve buradan seçtiğimiz herhangi bir fotoğrafı koyalım. Eğer tek seçmek istiyorsanız bu şekilde, çoklu seçmek istiyorsanız da bu şekilde tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yine şuradaki resmi de seçebiliriz. Gördüğünüz gibi toplamda 100 adete kadar izin veriyor. Şuradan bakabilirsiniz. Daha sonra resimlerimizi seçtik. Tıkladık ve şu anda yükleniyor. Gördüğünüz gibi ikincisi de yüklendi. Şimdi saatimizden kontrol edelim. Albümü hem buradan açabiliyoruz hem de şuradan, bir saniye, uygulama merkezine girdik. En aşağı indik. Fotoğraf albümünü tıkladığımız zaman az önce yüklemiş olduğumuz fotoğrafları görebiliriz. Gördüğünüz gibi bisiklet fotoğrafımız burada. Yine yüklemiş olduğumuz semaver fotoğrafı da burada arkadaşlar. Siz de bu şekilde albümünüze fotoğraf ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.